Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte şu tarafta mı değil gördüğünüz siparişi yapıyoruz. Evet, ilk önce bir tane paketimizi alıyoruz. Sonra iki squish istemiş. Şöyle en güzellerinden. 3 toy box istemiş. Şöyle 3 tane. Sonra 4 takı istemiş hemen. Bir tane şöyle bilezik. Tarzını bilmediğim için bir tane şöyle bir bilezik. Bir tane kolye ve bir tane de böyle yüzük. Sonra iki sticker istemiş. İki tane sticker istemiş böyle. Biliyorsunuz ki ben sahte sipariş olmasına rağmen fiyatları da yollayacağım demiştim. Böyle fiyatlar şöyle. İncelemek isteyenler videoyu durdurabilir. Böyle. Şimdi bunların hepsinin fiyatlarını toplayıp geliyorum. Sonra da hediyeleri birlikte katacağız. Evet arkadaşlar, fiyatları hesapladım geldim. Toplamda 95 lira ediyor. Bu arada boya kalemleri de isteyebilirsiniz. Şu şekilde mesela göstereyim size. Şu şekilde boya kalemleri. Bunların da tanesi 5 TL ama burada yazmıyor. Onu da size söyleyeyim. Sonra arkadaşlar 95 lira yaptı. Şimdi hediyeleri hazırlayalım birlikte. Hediye olarak şöyle bir tane özel seri açacak. Bir tane Hacı Yatmaz ve bir tane de böyle güllü bir şey. İşte hediyeleri küçük bir paket içine katmak istiyorum. Bakalım yapabileceğim mi? Evet arkadaşlar, şöyle küçük bir paket yaptık. Şöyle hediye kutusu olduğu belli olması için de şöyle bir tane sticker yapıştırıyorum üstüne. Şimdi hediyeleri katalım içine. Evet arkadaşlar, birazcık küçük geldi ama yine de sığdırdım. 1, 2, 3 tane katmışım. Şimdi hediyeleri paketin içine katıp geliyorum. Evet, şöyle hepsini kattım. Sadece squish'leri katmadım. Bunlar da üstünde gidecek. Çünkü zaten sahte sipariş olduğu için hiçbir şekilde teslim edemeyeceğim. O yüzden onları sığdıramadığım için boş bırakacağım. Part 2 istiyorsanız diğer videolarımın veya bu yorum açıksa bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.